Seslerim sesime dağlar, benim kuzum orada mıdır? Hiç haberi alamadım, yoksa başı darda mıdır? Hiç haberi alamadım, yoksa başı darda mıdır? Dağlar dağlar uzun dağlar, yüreğimde sızın Vurdu koşu sen sakladı. Ee, nerede benim uzun dağlar? Vurdu koşu sen sakladı. Ee, nerede benim uzun dağlar? Dağlar dağlar, uzun dağlar, Yüreğimde sızın dağlar. Vurdu koşu sen sakladı. Ee, nerede benim uzun dağlar? Burada koşu sen sakladın. Ee, nerede benim kuzum dağlar? Ataş düştü yakar yavrum. Bir gül gibi kokar yavrum. Yüzüm gözümün önünde. Ee, yaş içime akar yavrum. Yüzüm gözümün önünde. Ee, yaş içime akar yavrum. Dağlar dağlar uzun dağlar yüreğimde sızın dağlar kurdu koşu sen sakladı ee, nerede benim uzun dağlar kurdu koşu sen sakladı ee, nerede benim uzun dağlar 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 uzun dağlar yüreğimde sızın dağlar Hoş hoş sensa nerede benim kuzum bağlar burada hoş hoş nerede benim kuzum bağlar